Her şeyin bir yeri, bir de zamanı var. Düğünler sevinç paylaşılacak yerler, taziyeler de hüzün. Ama bazı yörelerde taziyelerde tef çalındığını duydum. Şimdi sormak istiyorum. Tef düğün çalgısı mı yoksa yas çalgısı mı? Düşünsene, düğüne gittin ama herkes matem havasında ya da bir taziye evine girdin ama içeride müzik var. Yanlış yerde yanlış hareket gibi olmaz mı? Yani çay içmek güzel ama <laughs> ya çorba kasesinde çay içmek gibi bir şey bu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe'nin bir düğüne katıldığını duyunca şöyle soruyor. Neden tef çalmadınız? Yani bu da gösteriyor ki tef o zamanlarda da bir düğün ve eğlence aleti. Her şey kendi bağlamında anlam kazanır. Kültürler değişebilir ama temel değerler korunmalı. Peki taziye bir hüzün ortamıysa, düğün neşeyle kutlanan bir olaysa ikisinin ritüellerini karıştırmak doğru olur mu? Yani bir futbol maçı düşün, takımın gol yemiş, tribünler üzgün ama sen kalkıp halay çekiyorsun. Olmadı değil mi? İşte taziye de tef çalmak aynen böyle bir şey. Her şey yerli yerinde olmalı. Yani taziyede illa bir şey yapmak zorunda değilsin. Bırak orada insanlar sessizce ölümü tefekkür etsinler. Bir gün bana da böyle taziyeye gelecekler diye düşünsünler. Taziye sabır, metanet ve destek yeridir. Eğlence alanı değil. Arkadaşlar, kültürler farklı olabilir ama değerlerimiz ortak. Her şeyin yerini bilmek toplumsal uyumu korumaktır. Taziye yas tutma yeridir. Kutlama yeri değil.